Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir X-Men bölümü daha izledik ve yeni bir villain'la daha karşı karşıyayız. Meğersem Trask değilmiş, işte Cassandra değilmiş, Sinister da değilmiş. Bu seferki villain'ımız bir Prime Sentinel olan, daha doğrusu Prime Sentinel'ları da yöneten Master Mold ve Nimrod'un birleşimi olan, onu da birazdan açıklayacağım, Bastion adında bir villain'ımız var artık yepyeni. Hayırlı uğurlu olsun. Haftaya <laughs> aslında o da değil, aslında şuydu diye böyle Scooby-Doo <laughs> bölümüne doğru giden <laughs> bir dizi olmaya başladı. Şaka bir yana gerçekten artık bu, yani villain'ımız bu. Hatta bununla ilgili de zaten kapakta görmüşsünüzdür, bir teorim var. Birçok kişinin var. Baktım yani bana özel değilmiş. Keşke dün koyabilseydim, ilk benden görmüş olacaktınız ama dün koyamadım. Artık bugün koyuyorum videoyu. Evet, Onslaught teorisi var. Ama ondan önce şöyle bir, yani diziyi artık geçmeyeceğim. Bölümde ne oldu ne bitti onları anlatmayacağım. Direkt olarak sonuna gelelim. Trask biliyorsunuz ki insanları korumak için, mutantları öldürmek için bu Sentinel programını geliştiriyor. Hatta ölürken de kendini aşağı bırakırken de şeyden bahsediyordu. Oppenheimer göndermesi yapıyordu. Onun nedeni de işte Oppenheimer gibi aslında iyi bir amaçla yapıyor. Ama maalesef istediği gibi gitmiyor ve bir felaketle sonuçlanıyor Sentinel programı. O yüzden Oppenheimer göndermesi yaparak kendini öldürmeye çalışmıştı. Sentinel programını ilk başta sadece mutantları yok etmek için kuruyor. Daha sonra Sentinel programı, daha doğrusu devlete düşman olan mutantları yok etmek için kuruyor. Daha sonra Sentinel programı iyice elden çıkıyor ve bütün mutantları yok etmeye doğru gidiyor. Hatta mutantlara yardım eden insanları da yok etmeye başlıyor. O yüzden Trask insanları koruyayım derken böyle bir şey yapıyor. Bu da artık Skynet, Terminator bilmem ne bu klasik hikayelere doğru bir adım oluyor. Yani işte bütün insanlığı yok eden iyi niyetle yapılmış bir AI, robot falan filan fasafiso'nun bir tık daha böyle çizgi romanlaştırılmış hali, daha fantastik hali. Artık oradan humanoidlere filan geçiyorlar. Çünkü Trask'ın da bir humanoid Sentinel olduğunu gördük en sonunda. Bastion'ın hikayesi de şu. Bastion dediğim gibi Nimrod ve Master Mold'un bir birleşimi. Nimrod, önce Nimrod'dan bahsedelim. Nimrod ilk başta mutantları yok etmek üzere çıkıyor. Çok güçlü bir Sentinel. Prime Sentinel'lerin ilki gibi bir şey. Daha sonrasında sadece devlete karşı olan mutantların ölmesinin yeterli olacağını düşünüyor ve Master Mold'la çalışmaya başlıyor ikisi bu konuda.
Daha sonrasında Nimrod artık daha da kendini evrimleştiriyor ve iyi tarafa doğru geçiyor. Yani bayağı artık mutantları öldürmeye gerek yok moduna giriyor. Hatta çok kısa bir süre X-Men'le bile ortak bir iki maceraları oluyor. Ama bu çok kısa sürüyor. Çünkü daha önce programlandığı yapısı bir çelişmeye sebep oluyor ve tekrardan kötü tarafa geçiyor. Ama geçmemek için de aslında kendini yok ediyor, imha ediyor. Kendini imha ederken bir portal gibi bir şey açıyor ve bu portalın içine girenler oradan yeniden doğmuş gibi tekrar çıkabiliyor falan. Niye diyeceksiniz? İşte <laughs> çizgi roman yani. Böyle. Çok bir mantık aramaya gerek yok. O portaldan Nimrod ve Master Mold'un birleşimi olan Bastion çıkıyor. Çünkü ikisi de o portaldan geçiyor. Master Mold da geçiyor, Nimrod da geçiyor imha etme sırasında. Böyle kısaca özetlemek gerekirse bu şekilde. Bastion çıkıyor. Bastion da aşırı güçlü. İşte Prime Sentinel'lerin bütün özelliklerine sahip. Hatta daha fazlasına sahip. Bir Sentinel inanılmaz adapte olabiliyor her şeye. İşte insan formuna dönüşebiliyor. Burada da birazcık böyle korku filmi havasında yapmışlar falan filan. Magneto'yu bağlamış etmiş. O da hoşuma gitti. Böyle güzel bir gerilim şeyi vermişler. Bastion da biraz şey duruyor. Hani kesinlikle insanlarla insani bir tarafı olmayan bir robot olduğu için ama biraz da humanoid insan gibi gözüktüğü için korkunç duruyor aslında. Bastion aslında bu humanoid şeyleri de kontrol edebiliyor, Sentinel'leri, Prime Sentinel'leri. Prime Sentinel'ler de aşırı güçlü Sentinel'ler. Bastion gibi onlar da adapte olabiliyor her şeye. Ne bileyim bazı güçleri, mutantların mesela güçlerini falan durdurabilenleri vardı bunların. Onların yanında mutantların gücü işe yaramıyor. Ya da mutantın gücüne karşı ya X-Men Days of Future Past filmindeki gibi işte adapte olabiliyorlar. Öyle anlayın siz de. Gördüğünüz gibi zaten burada savaşıyorlar şeyle. Trask'in Humanoid moduyla savaşıyorlar. Ve ne Rogue ne işte ne bileyim şey Quicksilver'a dönüşüyor geliyor. Ya bu arada yani her mutanta dönüşebilen bir karakter var. Apokalipse dönüş şöyle yap hepsi ölsün yani ama o da olmuyor demek ki. Neyse Quicksilver'a dönüşüyor, vuruyor işte işe yaramıyor. Rogue işe yaramıyor. Wolverine falan zaten bu sezon çok geri planda. Hiçbiri bir şey yapamıyor. Cyclops'un bile ışınlarına karşı gelebiliyor. Kesinlikle bu arada telekinezi falan da işe yaramıyor Bastion'da. O yüzden Xavier ya da Jean Grey falan okuyamıyor onu, anlayamıyor ne olduğunu. Jean Grey şeyde telekinezi yapıyordu. Geçmişi görüyordu bu Genosha'nın kalıntılarını almaya gittiklerinde geçmişi görüyordu ama farelerin gözünden görüyordu bütün yaşananları, olayları. İşte o şeylerin altından hepsine bakıyordu ya. Bunu farelerin gözünden yapıyordu. Aslında orada herhangi bir Sentinel'in beynine falan girmiyor.
Evet, yani bölümün başları güzeldi. Sonu da yine bir twistle bitti. Bastion, şimdi burada teoriye gelelim. Teorimiz ne? Onslaught teorisi nereden çıktı? Bastion'ın Magneto'yu kaçırdığını görüyoruz. Magneto'yu bu arada Prime Sentinel'lardan biri yapabilir. Humanoid Sentinel'lerden biri yapabilir ve X-Men hem Magneto hem Xavier, hatta bence Gambit'i de kaldıracak ölüsünü ve Gambit'le işte Rogue mesela orada aşırı duygusal bir şeyler izleyeceğiz. Rogue ona vuramayacak, edemeyecek, klasik yani. Bence Gambit'in zombimsi Humanoid Sentinel ile X-Men'in kapıştığını göreceğiz. Magneto, Xavier hep sevdiği üçlü. Bastion X-Men'i durdurmak için böyle bir yöntem deneyecek gibime geliyor. Ama bir teorimde işte Onslaught'ı yaratabilir. Onslaught'ta Xavier ve Magneto'nun bilinçaltından yaratılmış. Onların düşüncelerinden ama sadece kötü taraflarından, yani intikam, ne bileyim o tarz böyle kötü düşüncelerinden yaratılmış bir karakterdi. Bir ihtimal bence Onslaught'u da yaratabilir. Çünkü Xavier'ı monitör ediyor. Onu görüyor böyle. Yaşadığını falan biliyor. Shi'ar İmparatorluğunu falan görebiliyor. Onu da nasıl görüyor bilmiyorum. Açıklarlar herhalde. Xavier'ı da bir şekilde ele geçirecek. Dünyaya gelmesini o da sağlamış olabilir. O Gambit'le ilgili görüntüleri falan o da bir şekilde vermiş olabilir. Xavier dünyaya geldiği zaman Magneto'yu zaten yakalamıştı. Onu da yakalayacak. Gambit'i dediğim gibi kaldırabilir tekrardan. Genosha'da ölen mutantların çoğunu tekrar kaldıracak bence. Humanoid Sentinel olarak. Son 3 bölüm kaldı. Bu 3 bölümde böyle devasa bir savaş göreceğiz. Mutantlar ve humanoidler arası. Yani beklediğim yere gitmedi. <laughs> Onu zaten biliyorsunuz videoları izliyorsanız. Ama kötü de olmadı. Yani bence güzel gidiyor. Daha fazla twist görmek istemiyorum sadece. Artık ana villainımız bu olsun. Cable geldi. Cable'ı görüyoruz. O çok önemli bence. Cable'ın ilk Cyclops'la karşılaşmasını gördük. Cable tabii daha önce bunları yaşamış. Hatta <laughs> Jean Grey'i görüyor. Çık kafamdan, sen benim annem değilsin diyor. Çünkü onun annesi biliyorsunuz Madelyne Pryor. O da orada değil. Öldü mü ölmedi mi ne oldu bilmiyoruz. Cable çok güçlü bir karakter. Cable'ın zaten gelecekten geldiğini, bunlarla savaştığını, bunların hepsini biliyor. X-Men'e inanılmaz tecrübelerini mesela katabilir. O yüzden çok önemli Cable'ın gelmesi. Cable büyük rol oynayacaktır. Ama işte korktuğum yere doğru gidiyor bölüm. Yani Neo, Cable her şeyi tekrardan çevirecek. Yani işte bunların hiçbiri yaşanmamış olacak. Aslında bu izlediğimiz bütün sezon yaşanmamış olacak yerine doğru gidebilir. Gitmeye de bilir bu arada. Cable geçmişte dünyayı kurtarır. Gelecekteki olanlar yaşanmaz ama atıyorum Gambit ölü kalır.
Gibi de olabilir. Bence öyle olsun. Ne kadar Gambit'i sevsem de bu izlediğimiz bu kadar şey boş olmasın yani. Öyle bir geri çevirme olayı falan yapmazlar umarım. Bekleyip göreceğiz zamanla. Cable'da biliyorsunuz tek bir sağ kolu metal, çünkü Sinister ona bir virüs veriyordu. Cable'ın tekno-organik parçaları var. Sinister'ın ona verdiği virüsü durdurmak için o da. Kızılötesi görüşü var. Telekinezisi var. Işınlanabiliyor. İstediği zaman telekineziyle, telepatiyle, telekineziyle uçabiliyor. Telepati yapabiliyor. Güçlü bir karakter. Usta nişancı, asker falan filan. Bu tarz özellikleri var. Cable'ı daha çok görmek istiyoruz. Daha önceki X-Men'de de böyle sürekli bir çıkıp çıkıp duruyordu. Gelecekten geliyordu. Zaten onunla ilgili bir 2-3 bölümlük bir part da var. Açın onu, bence izleyin. Ya bu X-Men 90'lar serisi biraz Cable'ın origin story'sini de içinde barındırıyor. Yavaş yavaş Cable'ın kim olduğunu bize gösteriyor. Yani eski bölümleri de izlerseniz aslında birazcık Cable'ın ne olduğunu görmeye başlıyoruz. Çünkü Cable'ın origin hikayesi çok karışık. Yani gelecekte geçiyor. Gelecekte olanları anlatmak, etmek. Deadpool 2 filminde bile <laughs> anlatmamışlardı yani, herifler üşenmişler. Onun Cable'la ilgili bir video yapacağım. Bu aydan sonra bir tık daha rahatım. Şu an işlerimden dolayı anca X-Men'i falan çekebiliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız daha çok video gelir tabii ki. Paylaşın, yorum yapın. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Bir de şunun haberini vereyim. X-Men maratonu yapacağım. X-Men videoları koymaya başlayacağım. Deadpool ve Wolverine'e kadar eski X-Men'ler, yeni X-Men'ler, zaten ezberimde artık filmler yani. Otursam ezberimden bile anlatırım. Deadpool filmleri olsun. En son filme kadar, Dark Phoenix filmine kadar hepsini izleyeceğim ve videolarını çekeceğim. Yorumlama videoları gibi 10'ar 15'er dakikalık önemli ayrıntılarını falan hatırlatırım. En azından filmleri izlemeye zamanı olmayanlar ya da ya şimdi izleyemem abi işte Deadpool'ları izlerim yeter diyenler falan için önemli anları falan hatırlatırım en azından. Deadpool ve Wolverine filmine gitmeden önce bir hazırlık olur. Onun dışında başka planlarım var. Mesela figür seviyor musunuz? Ben kanalın adını Geyik Figürüz koyma sebebim aralarda bir figür açma, ne bileyim figürcüleri gezme. İstanbul'da yaşamayanlarınız vardır. Burada birkaç tane figürcüler var. Şunlar var, bunlar var. Gezeriz, tozarız. O tarz vlog tarzı videolar da çekeceğim. Bunun yurt dışı ayağı da olabilir. Bana bu konuda gaz verin. <laughs> Aşağıda ne istediğinizi yazın, belirtin. Çok fazla şey yapacağız İnşallah. Hepsi olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendi teorilerinizi de yorumlara yazın. Belirtin aşağıda. Düşüncelerinizi belirtin. Bölümle ilgili, diziyle ilgili. Tartışalım, görüşelim. Çok güzel tartışmalar dönüyor yorumlarda. Tam istediğim kitleye yavaş yavaş ulaşıyorum. Bu konuda mutluyum yani. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.